Daha önce asistanlık deneyiminiz oldu mu?
Bir menajerlik şirketinde çalıştım.
Ha, yani menajer asistanlığı yaptınız yani.
Onun gibi bir şey.
Tolga uzun zamandır aynı menajerle çalışıyordu. Aynı asistanla daha doğrusu. Ama biraz zor bir dönemden geçiyoruz. Pek tatsız şeyler yaşandı da.
Biliyorum, okudum hepsini.
Ha Tolga, misafirimiz var.
İyi, hoş gelmiş.
Üzerine bir şeyler giysene. Gizem Hanım asistanlık görüşmesi için geldi.
Anne bir huzur ver Allah aşkına. Kendi evimde istediğim gibi dolaşamayacak mıyım?
Merhaba Tolga Bey, ben...
İnan hiç umurumda değil.
Tolga.
Görüşme bitmiştir, gidebilirsin.
Oğlum lütfen toplar mısın kendini?
Ben biraz daha uyuyacağım anne.
Tolga. Tolga ben kendimi...
Anne.
Aa Gönül Hanım. Gönül Hanım.
Anne. Anneciğim aç gözünü lütfen.
Gönül Hanım. Gönül Hanım.
Asiye teyze koş ambulansa koş. Tamam. Anne. Anne gözünü aç lütfen. Bir şey söyle. Anne. Anneciğim. Ne oldu, kim hasta?
Gönül Hanım hastalandı. Bu taraftan buyurun. Gelin gelin.
Daha iyi misin anneciğim? Su falan getireyim mi, ister misin?
İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Korkulacak bir şey yok.
Buyurun. Hastamız bu tarafta. Bu tarafta.
Ay, ne gerek vardı doktor falan ya. Bir şeyim yok benim.
Olur mu anne?
Sadece tansiyonum düştü herhalde. Ay, kusura bakmayın. Sizi de yorduk buraya kadar.
Ne duruyorsunuz baksanıza.
Bir şey yokmuş, tansiyonu düşmüş sadece.
Niye bayılmış peki?
Check-up yaptıralım diyorum ama onlar da bilmiyor.
İyi olur.
Benim yüzümden oldu. Çok üzdüm onu. Basında çıkan haberler. Dün gece eve sarhoş gelmem. Çok üzdüm, çok. Benim yüzümden anneme bir şey olursa kendimi asla affetmem.
Asıl benim yüzümden oldu.
Seninle ne alakası var?
Sana göz kulak olamadım ya. Ben senin yerinde olsam annemi üzmezdim. Dünyaları verseler fark etmez.
Tolga.
İyi ki geldin. Sana o kadar çok ihtiyacım var ki.
Gönül Hanım nasıl? Ben annemden öğrendim. Yani Ankara'ya gidiyordum. İyi mi Gönül Hanım, nasıl?
İyi, iyi. Tansiyon düşmüş. Öyle dediler. Ceylan, ben seni hiçbir yere bırakmayacağım. Ben sensiz dağılıyorum.
Ben de seni bırakmayacağım. Gitmeyeceğim Ankara'ya.